Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi kendime hazırladığım hediye paketini açıyoruz. İçindekiler arkasında yazıyor. Hemen gösterip geri çekeceğim. O zaman hadi paketi açmaya başlayalım. Hop. Hop. İçindeki hediyeleri çıkaralım. Bunlar birleşmiş şöyle. Ve son. Acaba ilk hangisini açsak? Bence ilk bunu açalım. Hepsine böyle açma yerleri yaptım. Açılmıyor. Arkadaşlar ben bunu bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar, paketi açtık. İçinden kapibara kartları çıktı. Bakalım hangi kartlar çıktı. Böyle bir sürü kart, çok göstermeyeceğim. Şöyle köşeye hemen koyalım. Şimdi bence burada bir sürü aynı şeylerden var. Hangisini açsam bilemiyorum. Bence ben bunu açacağım. Ya da yok bu. Aa, Secret çıktı. Bakın arkadaşlar, bu Secret. Bir de bunu açalım. Bu olsun. Bu da Secret. Böyle. Son bir tane daha açalım. Ondan sonra part 2'ye bırakacağım bu kalan hediyeleri. Onu da bunlardan birini açacağım ama hangisini açsam bilemiyorum. Bunu açmadı. Aa evet, istediğim. Bu da böyle. Part 2'de görüşürüz arkadaşlar.